Ee, Bursa'nın Cumalıkızık e, köyündeyiz. Burası tam altı yüz yıllık bir Osmanlı köyü ve e, UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmış çok önemli bir kültür değerimiz. Evet, bu köyde normalde araçlarla girmeniz yasak. Buradaki gördüğünüz taşlar e, orijinal ve e, Kızık köyleri Boğ Oğuz boylarından Kızık göçebe, göçen anlamına geliyormuş. Ve birçok bu tür köylerden e, kalan, günümüze ulaşabilen sadece e, en bu şekilde tarihi değerlerini kaybetmeyen köy olarak burası kalmış. İnce dar sokakları var. Gördüğünüz gibi bu evlerin hepsi e, orijinal haliyle renk renk görüyorsunuz. Daracık sokaklar. Ve yazın geldiğinizde e, ben daha önce de gelmiştim buraya. Bu gördüğünüz yollardan e, sular akıyor ve gerçekten otantik bir kültür yeri burası. Kınalı Kar biliyorsunuz bu konakta çekilmiş ve e, zaten Türkiye'ye bu diziyle beraber mal olmuş. Çok da bilinmiş oldu. Kınalı Kar'ın çekildiği konak. Evet değerli dostlar. Burada gördüğünüz gibi birçok konak var ve pansiyon şeklinde konaklama tesisleri olarak hizmet veriyorlar. Gördüğünüz gibi taşlar dahi, kesme taşlar daha Osmanlı zamanında yapılmış ve UNESCO Dünya Mirası olarak koruma altına alınmış bir yer. E, tabii insan e, böyle orijinal doğasını bozmamış, bütünüyle yüzyıllar öncesinde kalan bir yerde sokaklarında dolaşırken sanki o zamana gitmiş gibi hissediyor kendini. Cumalıkızık e, denmesi, yani bu e, Osmanlılar veya Türkler burayı fethettiği zaman e, Kızık boylarından Oğuz boyları, bu Türkmen boyları buraya gelip yerleşiyorlar ve farklı e, isimler koyuyorlar. İşte dere kenarında olduğu zaman dere kızık, e, dağ kenarında olduğu zaman dağ kızık e, gibi isimler veriyorlar. Burası da Cuma Kızık denmesinin sebebi e, Cuma namazının kılınması için bir cami yapılıyorlar burada. Bu camiye bu civardaki köyler e, geliyorlar ve ismi e, Cuma Kızık şeklinde bu şekilde değişiyor. Evet, gördüğünüz gibi olduğu gibi orijinal ve e, köylüler e, özellikle e, turizmden şu anda geçimlerini sağlıyorlar. Yaz kış e, sizin de gördüğünüz gibi çok fazla e, ziyaretçi akını var. Ve özellikle kahvaltı, köy kahvaltısı yapmak için bölgenin vazgeçilmez e, destinasyonu, turistik alanı. Evet. Burası e, kesinlikle bir dünya kültür mirası ve e, uzak diyarlardan yabancılar özellikle geliyorlar. Bunlar da bu köyün, yaşayan bir köy burası. Hem tarihle iç içe hem de gördüğünüz gibi harika bir manzarası var. Bursa'nın geldiğiniz zaman bir kesinlikle gidilmesi gereken bir yer. Hatta bir şarkı var. Şimdi böyle e, bu küçük taşları görünce Bursa'nın ufak tefek taşları diye bir türkü var biliyorsunuz. E, sanır, sanırım e, ufak tefek taşları dedikleri bunlar olsa gerek. Buradan otobüslerin park alanına iniyorsunuz ve burası da e, tam köyün e, meydanı olmuş oluyor. Ve e, şurada da bir anıt var. Cumalıkızık Köyü UNESCO koruması altında olduğunu belirtilen burada bir e, yazıt koymuşlar. Bursa'nın e, bin üç yüz yirmi altıda Türkler tarafından fethiyle daha önce de bahsettiğimiz gibi Kızıklar bu bölgeye yerleşmiş ve daha önce Horasan'dan gelen Türkmen dervişleri de bu bölgeye yerleştiklerine dair işaretler varmış. Bu yedi yüz yıllık olan bu Kızıklar tarihi kültürel dokusu olarak ormanı, sivil mimarisi, Kestanesi, ahududusu, böğürtleni, çileği, kirezi, cevizi, e, diğer özel e, yetiştirilen özel bir alan olmuş oluyor. Burası Yıldırım ilçesine bağlı bir mahalle şu anda. UNESCO tarafından bin dokuz yüz on dörtte Dünya Miras Listesi'ne alındı ve e, yüzyıllardan beri de bu bundan sonraki nesillere de devam edilecek. Evet değerli dostlarım, şimdilik e, videomu burada sonlandırıyorum. Yeni e, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her An Haber Gezi, Bursa Cumalıkızık.